Evet, dünya ünlü Sarımsaklı plajlarındayız. Evet, Badavut'tayız. Hakan Aydın oyuncu. Evet, biraz sonra kendisiyle özel bir röportaj yapacağız arkadaşlar. Evet, şu an nerede arkadaşlar? Dünya ünlü Sarımsaklı plajlarındayız. Badavut'tayız arkadaşlar. Badavut'ta hemen Zodyak'la geldik. Ünlü oyuncu Hakan Aydın'la birlikteyiz. Hakan merhaba.
Ne haber Turancığım, iyi misin?
İyi koçum, nasılsın? Hoş geldin. Nasıl gidiyor?
Hoş geldin, ayağınıza sağlık.
Evet, süper. Herkes seni tanımak istiyor.
İyi.
Biz de seni tanımak istiyoruz. Yani tanıyoruz seni de, bizim arkadaşımızsın.
Yani aynen.
Türkiye'de çünkü çok güzel yerler, işler yaptın.
Evet.
Yavaş yavaş çok güzel filmlerde oynadın.
Evet.
Seni biraz böyle özetini, geçmişini anlatır mısın?
Ya işte geçmişini anlatır mısın dedin.
Neler yapıyoruz yani şu an?
35 senelik Badavutluyum ben bir kere.
Hı? Hı hı.
35 senedir buraya gelip gidiyoruz. Badavut aşığıyım.
Süper.
Hani öyle sen de demin gelince dedin ya "Aa, Badavut'tasın niye Çeşme?"
Tatil Bodrum Çeşme değil, bakar mısın?
Aa, evet. Yani şu bizim denizimiz gerçekten hiçbir yerde yok.
Masmavi deniz.
O yüzden buraya aşığız her sene. Bir ay oldu geleli.
Çok iyi.
Çok güzel, keyifli vakit geçiriyoruz yani.
Harika. Çünkü biliyorsun Turgut Tunçalp burada o da.
Tabii tabii, Turgut Tuncel benim zaten 35 senelik dostum.
Evet.
O da buradaydı, birlikteydik aynen.
Ne kadar güzel. Hakan Dinçkol burada, Hülya Avşar burada, Hülya Acun buradaydı. Yani demek evet, Ayvalık'ta yavaş yavaş hareket var.
Aynen öyle, aynen öyle. Onlar da Cunda'dalarmış galiba, gördüm şeyde.
Gelmeye başladı. Markalar gelmeye başladı.
Olmaz mı abi? Aynen aynen. Ayvalık'ın içi de çok hareketlenmeye başladı. AVM'ler bilmem ne falan olsun.
Markalar gelmeye başladı.
Markalar gelmeye başladı.
Hakan, marka derken böyle aklıma şey geldi. Sen marka biliyorsun, seslendirme yapıyorsun. Yani voice over.
Voice over yapıyorum abi.
Voice over. Hı?
Voice over yapıyorum. Ya işte şey bilindik markaların reklamlarda dış sesiyim. Yani oyunculuğun yanı sıra onu da yapıyorum.
Peki biraz anlatır mısın? Yani şu an hangi dizilerde oynuyorsun veya nerelerde oynadın?
Ya şöyle hani en son TRT'ye bir iş yapmıştık.
Herkes bilsin.
Salih Eyüp diye. Orada Salih Eyüp'ü oynamıştım. İşte bu Kudüs kapılarına kadar dayanıp Kudüs'ü tekrar fetheden komutan.
Sert.
Sert, evet. Ondan sonra işte bir GSM operatörünün yüzü olduk. Çok güzel böyle bir keçili kız, keçili kız diye böyle çok böyle şeye kalbe dokunan bir reklamdı.
Reklam yaptı. Keçi reklamı yaptı. Keçi, değil mi? Şimdi sen anlatınca herkes aa o kişi falan diyor. Böyle güzel, ne kadar güzel.
Olabilir çünkü kimse tanımıyor. Orada bir de şey şiveli böyle Rize'de çektik çünkü onu.
Nasıl, şive nasıldı?
Tabii tabii şey işte böyle hani Karaburun yanı nizami. Hey panik etmeyin falan diye böyle.
Harika, süper.
Aynen aynen.
Çok.
Sonra Yalı Çapkını'nda konuk olduk işte bu sene bir 4-5 bölüm. Orada Mao diye bir karakteri oynadık.
Şu an o da çok iyisin ama.
Tabii tabii tabii.
Yalı Çapkın'da şu an başla.
Şu an onlar sezon finali yaptılar. Ben konuk oyuncuydum. İşte 4 bölüm müydü, 5 bölüm müydü? Yanlış hatırlamıyorsam. Öyle bir girdik çıktık yani.
Peki kötü adam rolleri nasıl oluyor ya? Seni öyle mi biliyorlar?
Abi kötü adam rolleri dediğin şimdi şey hayatta hani iyiler olduğu kadar aslında daha fazla kötüler var yani.
He? Erol Taş misal hep örgü bilirler.
Tabii tabii hani yani o yüzden şey kötüyü de biri oynamak zorunda. Hani öyle iyi adam kötü adam tercihi yapmıyorum açıkçası. Seviyorum oynadığım karakterleri. Hatta şimdi böyle yeni çok çok daha kötü bir adam olarak izleyicilerin karşısına çıkabilirim. Böyle küçük bir spoiler vereyim.
Her an her şey.
Aynen, her an her şey olabilir yani.
Bu Sokağın Çocukları diye bir şey vardı.
Sokağın Çocukları'nda da yine Karadenizli bir karakter oynadım. Yılmaz'dı o da. O da çok güzel bir iş. Hala 6. sezonunu çekiyorlar. Belki 7. sezonunu çekiyorlar. Blue şeye söyleyeyim, Blue TV'ye yaptıkları bir iş. Öyle.
Güzel bir İmparatorluk film vardı. Sinema filmi.
Sinema filmi şey o TRT'ye yaptığımız dediğim Salih Eyüp.
TRT.
İşte bu kışa bir de şey yaptık işte prestij meselesinde yer alma şansı buldum. Bu Mahsun Kırmızıgül'ün, Özcan Deniz'in işte bu ünlü olma hikayeleri, Hilmi Topaloğlu falan. Ben de orada o Özcan Deniz'i Almanya'da keşfeden bir karakteri oynadım.
Süper.
Tabii o bu kötü şeyler yaşadık, hadiseler yaşadık işte. Araya o deprem girdi, vizyona girmişti. Ondan sonra kalktı vizyondan.
Tabii her şey durdu çünkü o zaman.
Sonra tekrar 1 Haziran'da girdi zannediyorum. Öyle Turancığım.
Hakan Aydın nereye gidiyor? Ya hedefi nedir?
Abi Hakan Aydın nereye gidiyor? Yani ben her zaman oyunculukta bir adım ileriye gitmeyi hedefleyen bir insanım. Ve beni böyle zorlayıcı roller ne zaman ne kadar çok gelirse, yani her defasında tabii ki bakıyorum.
Projeye bakıyor musun? Bana uygun mu değil mi?
Tabii ki bakıyorum ama bana uygun mu değil miden ziyade hani bir oyuncu bana uygun mu değil miden ziyade kendini o role uygunlaştırmalı bence. Hani bu rol bana uygun mu diye bir oyuncu dememeli. Çünkü oyuncu her rolü oynayabilmeli bence.
Çok iyi. Süper. Instagram adresin var değil mi? Evet.
Tabii ki Hakan Aydın.
Peki yani herhangi bir oyuncuyla ya şununla oynasam var mı öyle bir düşüncen?
Ki neler neler var, kimler kimler var da şimdi böyle sen sorunca çok sevdiğim ne bileyim Denzel Washington mesela, onunla o böyle aynı karede.
Çok sevdiğim böyle
Ama tabii Türkiye'de de çok büyük usta isimlerle aynı sahneyi paylaşmanın, aynı karede yer almanın gururunu da yaşadım. Hemen söyleyeyim mesela Yalı Çapkını'nda Çetin Tekindor ustayla aynı sahneyi paylaştım.
en çok iyi oyuncu. Hı.
Çok güzeldi. O da benim mesela hiç unutamayacağım bir şeydir. Onun gibi ustalarla çalışmayı bundan sonra da devam ettirmek istiyorum.
Peki Hakan tiyatro eğitimi var mı yani? Hı.
Var ya, ben alaylıyım.
Üniversite bitirmeye gerek yok.
Konservatuar değilim.
Alaylı herkes söylüyor. Hı.
Aynen ben işletme mezunuyum ama çok maymun iştahlıydım. Sonra böyle bir reklamcılığa işte 2 sene reklamcılık okudum, çıktım oradan işte turizm, murizm işlerine girdim çıktım. Oyunculukla benim tanışmam aslında böyle bir 26 yaşlarında falan oldu. O da Turgut Tuncelp'in vasıtasıyla.
Evet, o da Müslüm'ün filminde çok iyiydi.
Aynen kadim dostum, onun işte tiyatro yaptığı bir yer vardı, Arama Tiyatrosu diye Cihangir'de.
Müslüm babanın baba rolünde.
Onun vasıtasıyla işte orayla tanıştım. Sonra işte orada bir 3-4 sene sahne tozunu yuttuk.
Sonra böyle bir sinemaya küstüm, askere gittim 30 yaşında kısa dönem. Sonra işte aradan bir 5-6 sene geçti. Başka bir şey yapamayacağımı anlayınca tekrar oyunculuğa geri dönüş yaptım. O süreçte de işte bu geride bıraktığımız projeleri CV'mize ekledik abi.
Gerçekten güzel yani, sana başarılar diyoruz. Bu da Hakan'ı böyle kendi özel teknesiyle yakaladık.
Aynen.
Badavut'ta tatil yaparken Göcek Dalman değil. Ben geçenlerde oradaydım.
Evet.
Ama Ayvalık burası dünya ünlü çok güzel.
Ya evet, şimdi oralarda tabii ki her yerin kendine göre bir güzelliği var.
Bakar mısın? Yemyeşil.
Oralarda bizim memleketimiz. Oralar da çok güzel ama biz hani işte 10 yaşından beri buralarda olduğumuz için artık burası bizim köyümüz gibi. Anlatabildim mi ne demek istediğim? İşte o 30 senelik kadim dostlarımız var. Geldiğimiz zaman görüyoruz. İşte sen keza ya seni 30 senedir yani yıllardır 25 senedir tanıyorum.
Harika tabii. Yıllardır tanıyoruz. Harikasın. Süper. Sağ ol kardeşim.
O yüzden işte hani buranın suyunu içen, yemeğini yiyen vazgeçemiyor buradan. Bizim de burası hani nüfus kağıdında yazmasa bile kütük Ayvalık diyeyim ben sana.
Ayvalık süper. Hakan, Ayvalık böyle nasıl gözüküyor dışarıdan? Yani Ayvalık aşıkları vardır.
Abi Ayvalık aşıkları var. Ayvalık çünkü aslında ya Ayvalık çok çok daha önce çok daha iyi yerlere gelmesi gereken bir yer.
Aklına ne geliyor Ayvalık dedikleri zaman dışarıdan?
Abi aklıma ne geliyor Ayvalık deyince? Rakı balık Ayvalık geliyor abi. Şimdi yani hani yani oraya hani dit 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 balık Ayvalık diyelim istiyorsan sıkıntı olmasın.
<laughs> Rakı balık Ayvalık Hülya Avşar. Evet. <laughs> Süper. Yok.
Yani Ayvalık deyince direkt o geliyor. Ayvalık deyince mezeler geliyor. İşte sıcak ot geliyor. Cunda geliyor. Ne bileyim.
Ama şunu diyorum, çok da sanatçı var. Çok kültürel tiyatrocu, sanatçılar.
Evet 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 evet.
Yani şöyle yaptığımız Bennu Yıldırım'dan tutun. Yani Bekir Coşkun'un buradaydı.
Tabii.
Koçlar, Sabancılar, herkes burada.
Aynen, Allah rahmet eylesin.
Yani yok yok.
Nur içinde yatsın. Tabii tabii tabii. İşte Koç ailesi burada, Sabancılar burada. Aklıma gelmeyen bir sürü.
Ne kadar güzel yani.
Aynen aynen. Demek ki buranın da bir alameti farikası var ki bu insanlar da hep burayı tercih ediyorlar yani.
Edremit il olursa daha güzel olacak. Şimdi Edremit il olmaya çalışıyor.
Öyle olursa zaten yani artık.
Bir de yani köprü yapıldı, havaalanı var, süper.
Aynen artık daha tamam o zaman. Ya aslında çok da böyle mesela kalabalıklaşsın istemiyoruz. Zaten yeteri kadar kalabalık ama yani ama tabii çok da turist gelmesi lazım işletmeler açısından.
Evet Hakan, vallahi harikasın. Seninle keyif yapmak, konuşmak çok güzel. Bugün saat 7'de de İclal Aydın'ın imza günü var. Ona da oraya gideceğiz.
Oraya yetişeceksin. Ayağına sağlık. Çok teşekkür ediyorum geldiğin için.
Ben teşekkür ederim kardeşim.
En kısa da tekrar görüşmek ümidiyle.
Görüşmek üzere.
Ben her zaman buradayım. Mikrofonsuz da gel. Denize girelim, balığa çıkalım.
Vay süper.
Tamam.
Teşekkür ederim. Görüşürüz.
Görüşürüz. İyi bak kendine.
Saygılar. Sağ ol.
Hadi.
Hakan nasıl, koylar nasıl? Burada.
Koylar muhteşem. Muhteşem. Ben şimdi siz gittikten sonra İlyos'ta'ya gideceğim.
Wow.
Yani orada takılacağım bir 3-5 saat. Muhteşem.
Tatil yeri Ayvalık.
Gel, aynen gel bir gün seni de götüreceğim bak söz. Sözüm olsun yani.
Teşekkürler kardeşim.
<laughs>